Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün CC Oğuzhan da var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ve Oğuzhan da var. Oğuzhan geldi
Oğuzhan.
Arkadaşlar.
arkadaşlar sonunda.
Merhaba arkadaşlar. Bugün meşhur Cumhuriyetimize geri döndük.
Ve aynen. Ve arkadaşlar bugün Colette çıkarttım.
Evet arkadaşlar, bugün şarkı çıldırdık.
Aynen, şimdi ses efektlere kapalı olsun ya, çok da yani oyun bizi engelliyor sonra.
Ya ben de çiğli. Ben de çiğli. Ben adayı alırım.
Tamam hadi başlıyoruz.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şansa ben canlı oldum gerçekten şansa.
Cem bence ikinci yıldız gücünü seç. Bilmiyorum. Çok vururlarsa. Çünkü şu ikinci Furkan Ömer'le ben
Ama
Bu arada
oynamıştım daha önce.
kaçma iyi olabilir.
arkadaşlar
Neyse tamam.
Bu iyi vuran biri.
Meli versin başlayacağız.
bana fazla saldırmasın, benim hesabım böyle.
Meli hazır ver Meli.
Tamam hadi. Meli hazır ver başlayacağız. Ve maçımız başladı.
Arkadaşlar ilk tura başladık.
Oğuzhan yakına gelsene biraz duyalım.
Cem yükleri sen al.
Yani ne kadar ay sonra gelmişsin yani.
Aynen.
Anlıyorsun. Ve Oğuzhan bugün bizim oralarda kalacak.
Yalnız Hüseyin'in şeyi var, dikkate aksı.
Yakınlarda yani. Tamam sorun yok ya, biz alırız.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Bana uçabilirsen.
Oh my god. Aa, Furkan Ömer'le olmuş onlar.
Hemen
Yalnız bir hop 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 hop.
Evet.
Oo, bir. Aa, Robert Manya merhaba.
Aa, adayla Brawl ya. Ya gerçekten hiç eşit değil takımlar galiba, değil mi?
Problem.
Baksana
Şansa geldi,
Ya
takımlar hiç eşit değil.
değiştirir.
durun ya, bana saldırmasaydınız.
Ya ne yapayım ya?
Tam bak Furkanlar kaldı.
Dalma dalma dur yavaş dur, dalma dalma öldürürsen.
Biz öldük ki.
Dur ben azıcık daha yük vereceğim. Can öldürme ha onu.
Biz öldük.
Dur görünmez
Öldürdüm.
Bura o zaman izle.
olacağım. Diğerine.
Diğeri de şu çaldı herhalde Hüseyin.
Dur görünmez oldum. <laughs> Ve arkadaşlar birinci turu easy bir şekilde aldık.
Oha.
Evet.
İkinci turu değiştirelim diyorum ben takımları.
Ben şeyden olsam.
Ben bunu buraya aldım bak, random yapıyorum.
Ya arkadaşlar ben...
Bunu şuraya aldım. Aa, Hasan benden oldu. Neyse bunu da yok, bu zaten böyle olacak.
Ya arkadaşlar.
Tamam takımlar böyle oldu.
Hüseyin senden.
Tamam.
Ada ben
Ben Furkan ve
Aynen. Bir de haritamızı değiştiriyoruz arkadaşlar.
neredeyim ben?
Şimdi
Oğuzhan nerede?
harita değiştir.
Basına karakterim nerede?
haritayı şu yapıyorum bakın.
Bela yap ya da.
Hayır Ada.
Ne yapacaksın?
Adı işgal yapacağım be eskilerden. Sonra gitmişti geri gelmişti.
Ada işgali kötü. Değiştir.
Kötü mü ya? Değil ya.
Bir de benim Shelly'e uygun bir harita seçseniz arkadaşlar.
Gayet güzel bence. Neyse.
Benim hani yeni hesap ya.
Tam işte buna uygun. Ama neyse.
Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz adı işgali ya, benim adım da Ada.
Aynen işte seni işgal ediyorlar. Hadi başlayalım.
Kaya Savaşı.
Kaya Savaşı.
Tamam bu son olsun. Ay. O zaman bunda ne alacağımı...
Kaya Savaşı'nda kimi alıyoruz? Tabii ki bunu. Aslında bunu bilmiyorum. Canım istedi diye aldım. Normalde öyle bir şeyim yok. Yani.
Niye bu arada arkadaşlar bu arada?
Hadi Brawl Manyağı da versin. Brawl Manyağı nerede? Nereye gitti?
Arkadaşlar Oğuzhan. Oğuzhan yok.
Oğuzhan öldü.
He.
Bir dakika arkadaşlar, 2 saniye.
Hazır verdi, hazır verdi, hazır verdi.
Ömer heh tamam.
2 saniye bir gideceğim.
Tamam. Hemen bir başlayalım maçımıza arkadaşlar biz de.
Bu
Kapı kapı.
Ya bak internet çok kötü.
Vak. Vak.
Arkadaşlar Oğuzhan'ı getirdim.
Şimdi CNB burada.
Sizi salmayacağım.
Oğuzhan korkuyoruz her kapıdan çıktığında ya. Bir daha lütfen kapıdan çıkma. Vallahi gidiyorsun sanıyoruz. Ratchet.
Neyse bu CMZ'de beni alabilir.
Alırım ha, tehlikeliyim. Ya sen niye yanıma geldin? Bir sonraki tur ben Oğuzhan'la olacağım.
Hani ama şansı olsun.
Oha da.
Böyle.
İyi tamam. Cigara Digılan.
Ya beni öldürmeseniz.
Lan oğlum Cigara Digılan fena değil aslında. CNB Kilio bana dalıyor.
Ya bana niye sen öldün ya?
Manyak. Ama Brawl manyağı. Gelme.
Oğuzhan sıkıştırdık.
Ay beni sıkıştıramazsınız.
Hüseyin senin takım arkadaşın mı?
Oğuzhan yanlış aksı seçmiş. Hayır, hayır, hayır. Şşş. Hayır ya. Abi kaçamadım. Gerçekten büyük
Arkadaşlar
Tamam, Hüseyin'i de
hata.
Oğuzhan'ın gelme şerefine bugün sizden büyük
öldürelim.
Ya sus.
bir like alabilir miyim?
Bu yanımızdaki
Hüseyin de ölecek.
Aynen aynen.
velet kim? Ya arkada bir tane velet vardı, onun sesi geliyor.
Aynen chatten yazıyorlar. Şimdi CNB'ye dalalım direkt. Dat diye böyle.
Yiyorsa dalın. O zaman.
Dalamam he.
Arkadaşlar şu an
Ya ne diyor bu velet arkadan? Boş verin.
Tamam. Furkan Ömer.
Yalnız bu... Ulan! Benim internet kastı arkadaşlar, gördünüz.
Aa, bende de kasıyor.
Oo! Hüseyin helal. Hüseyin tamam.
Bende de kasıyor ama.
Hüseyin Baba Bro.
Hocam adil değil ki, internet kasıyor.
Aa, Oğuzhanlar ölmüş. Benim de kasıyor, ne yapayım yani.
Ya çok oynayınca adamların internetinde.
Ne yapayım?
Ona bakarsan ben ölmemiştim yani şu an.
İlerleyemiyorum. Heh, şu an iyi sanki.
Aynen şu an benim de iyi. Biraz önce ya var ya ileri kaçtım, onun yüzünden öldüm.
Tamam. Hüseyin sıkıntılı.
Yalnız hesaplaşmaya kalmışız.
Oha!
Uy ve arkadaşlar bir daha ben kazandım yani. Benim ikinci kazanışım. Birinci benim. Bireysel bakarsan. Bruh.
Ama tek başına değil, birileri
Bruh.
Tam rastgele.
sayesinde.
Ömer'i şuraya alıyorum.
Da tek mi oynayalım ya? Böylece adaletli olmaz.
İyi tamam tek.
O değil yani.
CNB kill you. Okay kardeş.
Bunu tek yapıyorum.
adam benim kuzenimi gördü, o yüzden beni
Asit gölleri mi?
Asit gölleri olmasın ya, dur değiştireceğim.
değiştirmiyor. Hemen değiştirdim.
Asit goller.
Bunu yapıyorum.
Ya Melih şuraya geçsene. Boş zaten.
Asit günler.
Arda cin aldım, cin, merak etme.
Fırtınalı çayır yapıyorum ve olduğum karakter.
Ya ben iki kişi.
Sen alma.
Oha, siz birbirinize bakarsınız ki.
Hayır, zaten ben Oğuzhan'la mıyım değil mi?
Bu arada karakterime uygun o şey ya.
Ya oraya git. Lan niye bakayım?
Çünkü benim anne şu an olduğum değil.
O sen görüyorsun. Görmüyorum.
Ben şu olmak istiyorum abi. O olmayacağım ya da bak şu. Şunu istiyordum da olsam mı? Olayım ya, tamam.
Fırtına çayı mı bu?
Aynen fırtınalı çayır. Bak bence Can da bunu olacak. Ama neyse zaten Can olsa da sorun yok.
Adayı ben görebilirim açacağım.
Hadi cıgırı dıgılın ve mılık zıdını.
Arkadaşlar herkes zaten benim kim olduğumu biliyor
Malın zıdını.
Ya hadi cıgırı cıgılın.
şey çünkü.
Ay cıgırı cıgılı dedim. Cıgırı dıgılın.
Hayır.
Ya ben şuraya geleceğim.
Ciğer dediğim sesler beni yok.
Melih beni görmesin.
Ya sen böyle beni neden sıkıştırırsınız? Olsan boşluk var, gitsene.
Hayır, gitmeyeceğim.
Bruh.
Tam buraya saklandı.
A yaptım.
Sen kimsin Cem?
Hangi karakteri aldın?
Söylemeyeceğim.
Ben de söyleyeyim.
Ben biliyorum.
Meli gördüm.
Beni gördüm. Ben birini gördüm.
Meli.
Bora team olalım mı?
Çevirin.
Ha bak şu an Meli'yi öldüreceğim yukarıdan, bak kim olduğuma.
İki Ömer Faruk şu anda Rico beni öldürdü.
Dynamite oldum.
Ya gelme.
Dynamite.
Ne haber Hüseyin?
Bugünlerde.
Gelme gelme.
Çok.
Hüseyin'e team misin sen?
Lan. Hayır ya.
Yeah.
Ya o yanlış ya. Oradan neden zıpladı ki?
Bora zorlama ya. Bora zorlama Bora.
Yalnız herkes tek ha. Sıkıntı.
Oh.
Oğuzhan bana daha alır şu an ama dalmasın bana.
Zor öldü.
Cıgırı dıgılın.
Ben öldüm.
Hayır.
Ben de öldürdüm.
Ananı satayım.
Güzel, şimdi seni alacağım. Başka.
Ya babam ne yapıyor?
Uy! Reçete ve ilacım.
Ya ben zaten Brawl Stars'ı bir yıldır falan oynamıyorum. Brawl Stars'ı sevmiyorum artık. Bıraktım.
Nasıl arkadaş ister
Bok gibi attım.
Video için tekrar oynuyorum.
kabul et başka değilsen.
Hayır, can geliyor. Tamam, bana gelemeyecek.
Onun yoksa Edgar 0 rütbe olur mu?
Geliyor. Geliyor.
Tamam.
O Furkan Ömer çok fena yük kasmış.
Aynen dedim ya.
Oha! Oha!
Yapmayacaksın zaten arkadaş.
Yalnız oha, gerçekten oha ya.
Bağırma uşağım.
Arkadaş olalım diye yaptım.
Oha! Harbi oha.
Çok fena ama iyi gittim ya, iyi gittim.
Attım bilgi. Ama ben sana attım ama.
Tamam, haritayı değiştir.
Ya bağırma.
Ya arkamızda veletler var birkaç tane de
Evet, niye
Güvenlik
onların sesleri
bağırıyorsun?
merkezi yok.
geliyor.
Çifte bela olsun, çifte bela.
Kusurumuza bakmayın.
Bunu açtım.
Kolezyum kötü. Emin olamadım neyse.
Bunda bir karakterim var ama onu seçmeyeceğim. Aa, sohbet sesi açıldı.
Ya birisi... He, cıgırı dıgılın niye ayrıldın?
Ben ayrılmadım. Beni ayrıldı.
Ya üf, sende hep bir sorun var ha. Hep oyunun atıyor. Hep yani neden hep sen?
Belki yanlışlıkla atmış olabilir.
Ya kesin bir yere kurcalıyordur.
Aynen yani ha bak katıldı, sohbet sessiz alındı. Şunu bir neyse. Zaten bu olsun. Bunda da
Bir dakika dur ben sana.
Ya Cem bekler misin?
bu olsun.
Babamla bir şey konuşmam lazım acil.
Ben bunu bu yapmayacağım. Ben bunu bu yapacağım. Tamam, bekliyoruz canı.
Ya kimse Apple TV'de bir şey yapmasın.
Aa!
Tamam arkadaşlar, başladık. Hemen.
Ya ama video çekiyoruz sonra.
Hadi bakalım şimdi.
<laughs>
Ben bunu seçiyorum.
Ay sen.
Canı bıkılıyor. Canı bıkılıyor. Ya eskiden CNBO Pro'ydu adın. Sen boş ver.
Ne aldım Cem? Ne aldım?
Ne kadar cringe'ti adın eskiden.
Ne aldım Cem? Bir tahmin etmek.
Ya tamam sus sus sus. Ya tamam, orayı anlamıyorum. Oğuzhan bana yuvarlak yapıyor böyle eliyle. Öpüyor şimdi elini, anlamıyorum ne demek istediğini ya.
Ses gelmiştir size de.
Keko hareketleri.
Aynen böyle diye ses çıkartıyorsan o yüzden duyulur.
Ha Broman ya.
Taksim'de zaten kendisi.
Bana vurdun.
Aynen aynen.
Aa, öldürecek.
Bora team team.
Öldür şunu.
Son anda
Team.
Hayır.
Ya team diyorum.
canı kalmıştı. Çok az canı kalmıştı.
Bir canı mı kaldı canın?
Team team. Ya bir git lütfen
Evet.
Bir canı kaldıysa çok iyi.
Allah.
Can yıldız
Aa,
Ya tekrar doğdu.
gücünü harcamış demek ki.
Şunları bana bırakacağım. Tamam.
Hop. Sen beni izleyebilirsin koç çuçuğum.
Ay pardon pardon. Bas.
Çuçuğum bir sus. Çuçuğum öleceğim. Çuçuğum. Hayır. Bana hem oradan hem buradan gelmeyin. Sizi alırım ha.
bana da geliyorlar.
Amına.
Ben...
Ben seni korurum.
Ah! Lan canı bir kaldı.
Ya ama ya.
O diğer ondan kork.
Bu nasıl bir ortam ya?
Yalnız bu beni alır.
Team misiniz oğlum?
Hayır. Hayır. Furkan.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Allah dayı gibi vuruyor. Dayı.
Bir sürü ses geldi.
Ay.
Hayır. Bir canı kaldı ya. Şu bir cana gıcık oluyorum.
Beşinci öldüm ya.
Ne yapıyor? Pardon.
Beşinci oldum ve öldüm yani. Harbi. Çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi yeni haritamız.
Ben hala oyundayım.
Nasıl? Ha tamam.
Ölmedim.
Ya ne yapıyorsunuz ki?
Ben yeni bir harita açıyorum hemen. Yeni haritamı açtım arkadaşlar. Ya biri yine yok. Ya Brawl Manyağı neden yoksun?
Kendini baba zanneden bir tane velet var yani.
Brawl Manyağı gelsene hadi ya.
Ya bu kez. O et.
Yalnız burada sıkışmayın, bir gidin. Bak şurada koltuk var ne güzel ya. Biriniz gidin. Can gitsene.
Ama sesim gelmez. Biz ana karakteri sesimizin gelmesi lazım.
Ama sıkıştırmayın bari. O sen kaç.
Üçüncü oldum ya.
Ne yapayım?
Üçüncü oldum.
Melih de beni görüyor.
Ben ilerleyeceğim.
Ne yapayım?
İkiniz de sıkıştırdınız.
Oğuzhan, Oğuzhan canım arkadaşım.
Kafatası deresi mi?
Hadi.
Kafatası deresi.
Şimdi ne yapayım?
Ne oldu ki unuttum ben.
Hadi hadi başlayın, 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 başlayın. Hazır deyin. Ben bunu seçeceğim.
Bekle.
Bra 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 bra.
Ya da bu mu daha iyi ya? Bence bu daha iyi de.
Olsan valla balık oyunları oynama.
Hadi hadi son.
Böyle diziyor ya sakince.
Ya arkada veletler var, kusura bakma.
Ya da boş ver olmasın be.
Ya artık tam ben gördüm seni.
Olsan'a atalım. Olsan balık oyunları oynuyor.
Adaletsizlik yapmayalım.
Ada.
Ya bir shut the fuck.
Tamam zaten yapmayalım.
Ya.
Arkadaki veletleri ciddiye alma.
Sen misin?
Şu an Can Jackie ben de Bibi'yim.
Ada.
Hüseyin de Search. Diğerlerini bilmiyorum.
Üzgünüm, ben Hüseyin'i galiba alıyorum.
Ben biriyim.
O
Benim 5 yüküm oldu.
Aynen Melih de benim 3 yüküm var.
diyeyim filan anlamaz. İyiyim filan anlamaz o diyorum.
Ortaya da alabilirsem.
Gelecek. Hocam ya.
Ya.
5 oldum.
Öldüm.
Hüseyin illucu.
Oo, ama ben
Hayır Hüseyin. Tamam Bora ama bağırma. Öldüğünde ağlama ya. Lütfen bak.
Aa Brawl ya team olalım mı?
Bak şu Furkan Ömer'i alalım.
Aynen.
Aynen aynen o Furkan Ömer'i alın gerçekten.
Ya bir Hüseyin'i kesebilir miyiz?
Ya o adam oha Oğuzhan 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 lan. Siz niye takım oldunuz?
Takım olmadı. Takım olalım mı dedim ama sonra olmadı.
Birlikte adam oluyorsunuz, şey yapıyorsunuz.
Ama ikimizde de kar olurdu o adamın ölmesi o yüzden. Yani team değiliz biz.
Aynen aynen.
ben bu kadar burada ne alacağımı çok iyi biliyorum.
Sence kim yener? Hüseyin yener bence.
Sapık, sapık.
Arkadaşlar üzgünüm.
Şunu atacağım.
Hüseyin'i öldür lütfen, Hüseyin kaybetsin ya.
Arkadaşlar maçı izleyelim bu arada da vakit kaybetmeyelim.
Hasan'dan nefret ediyorum.
Ben gelmeyeceğim ki Hüseyin beni alır oradan.
Hüseyin dalar ya, aksesuara kaldı mı acaba?
İşte aksesuarla dalacak, ben kaçacağım aksesuarla.
Ama bence bitirmiştir baksana. Ya gaza girdi adam. Canını şey yapıyor, ne yapıyor? Sapıttı.
Tamam ben ulti kastım ki Hüseyin'den.
He ben orada değilim. Aynen bir kez vurdun. Ya hadi dalsana Hüseyin. Gerçekten noob. Ya sinir bozucu, dalsa alacak.
Aynen aksi kalmamış.
Bence de baksana dalamıyor.
Cem gel.
Öldü ki, öldü ki.
Kulağına bir şey söyleyeceğim.
İnternet.
Yalnız sen dörtlü, sen
Cem kulağına bir şey
Yalnız
alırsın onu.
söyleyeceğim.
Aldın, aldın adamı.
bekleyin şimdi bir şey.
Tamam. Güzel, can birinci.
Oğuzhan kulağına bir şey söyleyeceğim.
Kullan.
Şimdi mi gerek?
Arkadaki veletleri ciddiye almayınız.
Aynen.
Aa, hiçbir ilginiz olmadı.
Tamam şimdi. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakmak
Arkadaki sesleri çok gıcık oluyor.
Hazır ver adam.
istiyorum. Kulübümüz isteyen gelsin. Baksanıza kulübümüz yani iyiydi yani, niye ayrılmışlar ki, neyse.
Hazır ver. Melih hazır ver. Can hazır ver.
Şimdi arkadaşlar değil, pardon liderlik tabloları.
Hazır ver.
Yalnız
Ya sen de siz hazır ver.
Hayra bayağı kupa düşmüş galiba. Hayra'ya ne olmuş? Abi Hayra'ya ne olmuş?
Hayra en iyi Türk on.
Hayra 40. olmuş. Ay pardon 40 dedim. Aynen 40. olmuş.
Bolluk ve kıtlık mı?
Hayra'yı değiştireceğim. D.
Değiştir.
Yerelde de Hayra değil. Hayra uf.
Olsun olsun.
Hayra darbaymış ağır.
Abi ona gelsem coşarım.
Şimdi neyse. Bu ne? Oha, çok güzel bir harita varmış. Harita çok güzel. King Kong bak. Tam şu an katılmış. 17.000 kupalı.
Arkadaşlar bu harita efsane.
Sonra ayrılmış.
Bu ne?
Şimdi ben hemen bir değiştireyim. Ben bir dakika. Şu karakteri almayı düşünüyorum da almayayım onu.
Bekleyin.
Ben şunu alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada
Bakın. Nerede o?
çok güzel.
Bu.
Bu harita çok garipmiş.
Bak ben cini aldım arkadaşlar.
Dur dur.
Bunu al. Bu daha iyi ya bence. Hadi hadi herkes hazır desin. Hazır diyeyim başlayalım ya.
Ada artık falan yok, anladın mı?
Arkadaşlar bu arada bayağı gördüğünüz gibi 8000 altınım var ve 83 elmasım var.
Hemen alırım ki ben.
Tamam geldim.
Biriktirdim yalnız, emek.
<laughs> Ne alacağım?
Bu Galaxy mi oynuyoruz?
Aynen yeni harita gelmiş.
Galaxy.
Herkes bir rahat ses.
Güzel duruyor. Hadi hadi gidin gidin. Arkadaşlar bu arada bunu hiç oynamamıştım.
Yapak mı?
Deneyeceğim ilk defa.
Abi.
Cimri ne?
Ada.
Aa Meli Frank olmuş. Aa Furkan'mış Frank olan. Ne açtın?
Adayı aldım.
<laughs>
Ada seni aldım.
Arkadaşlar arkayı biz açtık. Diğerlerinin sesi duymasın diye ses.
Ama biraz kısın.
Arkadaşlar ben bakarken
Hayır baba.
Susun.
ölmüşüm.
Bari bir susun.
Ben seni öldürdüm Ada.
<laughs> Arkadaş alem oldu.
Muhteşem sesimiz var.
Evet.
<laughs> Oha! Hayır! Hayır ya.
Kaç Rico?
4. Ama fena. Yine öldüm ya. Niye öldüm?
Oğuzhan sen öldün mü?
Hayır.
Ben haritamı ayarlayayım.
Allah!
Ne? Ya ne vuruyorsun?
Ben
Artist. Göbek, göbiş. Hayır lan, araya aldınız beni Bora'yla. Yapma oğlum ya.
Eli yapma.
Arkadaşlar ben
Kim artistlik yapıyor?
Bunu alacağım.
Bora gel team alalım mı Bora?
Niye kandırmaya çalışma.
Kandırmıyorum bak. Ulti kasacağım sadece.
Kandırıyor Bora, öyle bir şey yok. Öldürecek seni.
Ha. Zaten kanmam ben ya.
Random atıyorum. Dur. Şunu şuraya al. Şunu buraya al.
Gelme.
Bilmiyorum işte, ayarladım rastgele.
Gelme üstüme gelme. Ya arkadaşlar
<coughs> Arkadaşlar maçımızı izleyelim tekrardan.
ya Frank aldı
Oha, Furkan vs Ömer'le team olmuş bunlar.
Nasıl oyun şu an savaşmıyor?
Oğlum team olmuş bunlar.
Hayır hayır hayır. Kapat kapat kapat.
Pardon tamam.
Yusuf, ay Cem team olmuş bak.
Kim?
Elma ata.
Ben izleyemiyorum.
Hüseyin'le team olmuş onlar. Sohbet sesini açın.
Oyuncu şu an savaşmıyor diyor.
Bak hala ölmedim. İzlesene ya.
Ha, tamam şu an izlemeye girdim.
Arkadaşlar güzel bir şarkı bile.
Bu arada arkada çalan şarkıyı duyuyor musunuz bilmiyoruz ama.
Ama team olmuş şerefsizler ya.
Aynen ya.
Atalım şunları.
Atalım. Team olmak yok yok yok.
Ben dördüncü oldum.
Ya zaten adı açamıyor.
Baksana.
Atalım şu ikisini ya.
Dur. Ada getir be.
E 3'e 3 olabilir.
Getir be. Getir be şunu.
Bir chat'e bakar mısınız?
Niye böyle sende ya?
Ne?
Sıcak bölgesi.
Yalnız team yok. Bunları aynı takımı yapmayalım.
Ay yine team oluyorlar. He.
Hadi hadi başlatın başlatın. Son tur. Hadi. Ya ses duymuyor yalnız. Biraz kısın. Hadi CNB. Bir tek sen kaldın.
Arkadaşlar bu videoya bol bol like.
Kıssana.
Sadece sen kaldın Can.
Hadi hadi bir tek. Hadi Can ya. Oğuzhan kazanıyoruz maçı.
Başladı.
Bu maçı alıyoruz.
Hadi be Oğuzhan.
Arkadaşlar bu videoya 500.000 like gelsin.
Meli yapma. Aynen bu videoya 500.000 like.
Burası sana taktın ha 500 bine. Allah Allah Allah. Allah.
Ya Oğuzhan kaç. Oğuzhan kaç. Oğuzhan kaç. Kaç.
Kaçam.
Tam direkt kaç, boş ver. Direkt aynen. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Ya bir tane daha adam almıştım fakat
Helal. Tam kenarlarda dur. Kenarlarda vur ona.
Adam.
Alırsın. İnş alırsın. Oh tam geldim geldim. Tamam. Hayır. Yalnız ölürüm.
çok iyi takım alıyorum. Oğlum çok iyi.
Oh! Oh!
5 saniye.
Hayır ya.
Tamam.
Hayır ya.
2 saniye
Çok pislik
Oh sonunda.
kalmıştı.
ya.
Biz ölmedik hala.
Oğlum ne yapayım, öldürmem lazım.
2 saniye kalmıştı.
Pislik değil bu.
Ya çok pislik takım ya.
Uğraşıyorum.
Bir tek bize dalıyorlar. Biz güçlüyüz diye.
En güçlü olana dalmalıyız zaten. Diğer takım nerede bari söyleyeyim de.
Baksana en az ilk takım şu an hayatta.
Şarkıyı değiştirebilir miyim?
Han Solo ile Cigırı Dıgıl'ın nasıl hesaplaşmaya kaldı?
Oha ben onları hiç görmedim.
Bir de ada takım diyor ya Hüseyin'e.
Çünkü onlar kaçmışlar.
Şunu kıs ya, kapat hatta ya.
Daha demin birisiyle team oldum ama neyse. İkinci oldum.
Hayır başlayalım.
Evet arkadaşlar, birinci oldu Hüseyin'le ben.
Aga be.
Allah ikinci olduk. Bir şey fark etmez.
Bir daha bir daha bir daha bir tur daha bir tur daha bana ne bana.
Hani son turda?
Son turumuzu oynayalım. Şu an son tur.
Sonra Among Us çekelim.
Ne çekeriz bilmiyoruz. Susun ya.
Video içinde konuşmayalım ne çekeceğimizi.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Bak hiç bunu denemedim.
Oğuzhan ne alacağım?
Ben de video çekiyorum. Arkadaşlar biz de video çekiyoruz bazen.
Bunu alacağım. Hadi hadi başla Oğuzhan. Oğuzhan iyi.
Hadi gitme çıkar.
Hadi ya Furkan.
Ya tamam, benim ilgilendirmiyor zaten.
Furkan.
Ben niye aynı kişideyim?
Tam bir takım değiştirecek. Neyse.
Ömer, Ömer Faruk bu. Ömer.
Aa, benim olduğum savaşçıyı almışsın.
Faruk Ömer mi ne? Hadi oraya gitme, buraya buraya. Buraya gel hadi buraya.
Var ya Edgar almayı planlıyordum, vazgeçtim. Oğuzhan direkt böyle yapıyorsun da öleceksin. Bak şimdi ben ölürsem bitiyor. Al ya Oğuzhan.
Oha, 8'lik olduk biz.
Abi niye dalıyorsun ki direkt ya?
Ama Oğuzhan aynı hata yaptı.
Buraya kendi oynuyordum.
Aynen çok büyük hata ya.
Biliyorum.
Çünkü
Çok şeydi.
Seni de o.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik.
evet arkadaşlar, like atıp abone olun.
Like atıp abone olursanız seviniriz. Ve kulübe gelin ki maç atın.
Ve şu şarkıyı dinlemeyi unutmadın.
Aynen.
Ne?
Aynen.
Dul dul dul.
İsmi
Bay bay.
Hayır, Tayyip Tayyip Baba.
Bilal. Bilal Gören.